Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oynuyoruz ve ikinci bölümdeyiz. Şu an bin dört yüz otuz yedi liramız var. Şöyle dükkan açılsın. Şöyle bakın, ben iki yüz yüz T L'ye şunu alacağım. Çünkü çünkü hep e, bilmem ne mayonez bitiyor, meyve suyu bitiyor, turşu bitiyor ve ve bu da çok iyi. Herkes döner sahnesi oynayanlar parasını biriktirip bunu alsınlar. Çok güzel. Acaba sonra e, şey mi alsam? E, içli köfte. Tam sonra içli köfte alacağım ve sonra e, e, önceki bölümü izlemediyseniz hemen izleyin arkadaşlar. Sonra bu bölümü izleyebilirsiniz arkadaşlar. Birinci bölümde size bıçakla ilgili ve çok hızlı et kesmeyle ilgili bir yöntem söylemiştim. Herhalde onu bilenler vardır. Arkadaşlar birinci bölümde sizden edit istemiştim benim için. Çünkü şu, bakın şöyle demiştim. Arkadaşlar bakın. E, ha, dilenci para ver, dilenciye verdikten sonra ve dilenci para vermedikten sonra hırsız gelecek demiştim ve gerçekten aynısı oldu. Oraya edit yaparsanız çok sevinirim ve abone olacağım ve adamdır edit yapana. Gerçekten yemin ederim. Hatta edit yapa edit yapan kişi yoruma yorumlara yazsın. Sonra giderim. Ee, o zaman bilirim işte. Edit yarışması yakınca gelecekmiş. Arkadaşlar edit yarışması yakında gelecek. Ve bir tane edit yapacağım. Kendim yapacağım tabii. Zaten dandik bir şey olacak. İşte dandik bir şey olursa anca inanırsınız siz. Ee, e, yani yani sizler dalga geçmek istemedim. Ben dandik editler yapmayı biliyorum. İşte siz de oradan öyle anlayabilirsiniz. Arkadaşlar edit yarışmasını kazanan kişileri edit yarışmasını kazanan kişilerin ismini e, sonra e, döner e, e, ne yap kazanan kişileri nerede belirleyeceğim biliyor musunuz arkadaşlar? E, ben e, hani var ya başka bir yer var ya, videolar değil, shorts da değil, başka bir şey arkadaşlar.
Ee, bilmiyorum işte topluluklar herhalde. Sanki Karadenizliymişim gibi topluluklar dedim. İşte oraya girin, hani orada YouTube, YouTube kanalının sahip olduğu kişiler yazabiliyor ya bir şeyler. İşte orada e, yazacağım arkadaşlar. Siz sakin olur. Sakin olun ve bekleyin sadece kazanan kişiler, ama güzel yapanlar, e, güzel yapanlara, güzel edit yapanlara e, kazandırıyorum. Lan! Uuu, tam son, tam anda. O kalsın kaçıyordu ya. Şöyle koyalım, şu ablaya verelim. Al abla. Patates kaldı. Arkadaşlar e, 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 edit yarışmasını kazananlara güzel bir sürpriz de var. Yani ne sürpriz yapacağım bilmiyorum. Belki sürpriz de yapamam. Belki kanalına abone olurum falan. Neyse şöyle verelim. Şu çok sinirlendi, ona vereceğim. Al lan şişko. Al. Ya aha. Geldi. Ha, vurdum arkadaşlar. Çok patatesler verir, müşteriler kızıyor. Yakında da iki bin yüz T L'ye bu otomatik verme şeyini yapacağım. Yani böyle ıı, direkt kendim almayacağım. Al lan. Al sus. Lan. Al. Sandım o da parayı vermedi. Hemen ama <gasps> çok fazla. Lan birisine hemen şunu ver. Al lan. Sade. <laughs> Lan yavaşlamış arkadaşlar. Hemen hemen şey yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine karşınızdayım. Biraz yavaşladı oyun. Oyun biraz yavaşladı arkadaşlar. Uy, şarkı çok güzel.
Döner döner o döner. Hoş geldin bu
Bu nefis döver. Dö döver mi? Döner döner. Heh.
Oy, bir sürü şey param yetiyor arkadaşlar.
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın, pişman olmazsınız.
Yok sonra alacağım. Pişmaniye yiyenler pişman olur her zamanki gibi. Arkadaşlar şimdi nasıl anlaştığını.
Ne istersen.
Çabuk çabuk çabuk. Zaten bir, bir sürü paramı harcadım. Şu otomatik şeyleri de bin T L'ye harcadım. Anasına bir tanecik verdim. Aa, aa iki tane ayva geldi. Şaka yaptım. Lan şu adamımızı vermiyor. Al al şişko. Lan nereye geldin? Annem geldi arkadaşlar. Arkadaşlar çok hızlıyız ya.
Sorun değil.
Resmen e, e, çok flash gibi herkese veriyoruz para. Yani döner döner. Annem niye gelirse korkuyorum. La şu yaşlıya vermeyeceğim. Her gün yaşlı gelip duruyor. Ha şurada, şunlar da pişmiş. Heh. Ne istiyor?
Emrinizdeyim.
Tamam. Al. Oha, o kadar şey mi alınır? Tamam. Al lan. Uy, son anda valla. Ha, sen bunları alacaktın. Hanımefendi biraz bekleyin. Kızmayın. Hemen şöyle verelim şu abiye de. Abi biraz bekle, sana da vereceğiz. Lan turşu bitti.
Zevkle.
Allah'ım bu sefer çok az turşusu. Turşulu.
Uuu, bir sürü para. En sonunda sürem çok az, çok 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 azaldığında ee, gideceğim. Bak alacağım. Dilenciye vereceğim, sana yok. Uy. Lan. Şu kadın kızdı, cinsiyeti belli olmayan kadın mı erkek mi ne? O sinirlendi, bizi yiyecek. Al. Uy, bir sürü paramı alacaktı az kalsın. Hepsini al. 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 Ya arkadaşlar bin T L, iki bin T L yapamadım ya. Neyse yüz T L toplayayım. Please. Bakalım ne alalım. Bu sefer ne alacağız? <gasps> Boya alabiliyorum. Patates kızartması. Yok, bir sürü şey. bin beş yüzü de bunu alabilirim.
Bir alarm hırsızı tespit eder, onu tek bir darbeyle yere serebilirsin.
Oo, bu çok güzel. Ama yok. Alayım arkadaşlar, almasa bu. Ya arkadaşlar üçün arkadaşlar hadi görüşürüz. Ben diğer bölümü diğer diğer bölümü şimdi çekeceğim.